Herkese merhaba. dokuz nokta on dokuz güncellemesi otuz bir Mayıs iki bin on yedi yani bugün yayınlandı. Sıralamalı savaşların oyuna eklendiği, Tahvil isimli yeni oyun içi bir para biriminin oyuna girdiği, birçok arayüz değişikliğinin yapıldığı bu güncelleme ile ilgili detaylı bilgileri videonun açıklama kısmına verdiğim haber linkinden okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hadi geçelim benim mod paketime. X V M ile başlayalım hemen. Kendime göre ayarladığım X V M konfigürasyonunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu nedir? E, oyundaki tüm, e, oyuncuların bayraklarını gösteren, ne kadar savaş yaptıklarını gösteren, ne kadar V N sekiz değerlerini ve toplamda da ne kadar kazanma yüzdelerine sahip olduğunu gösteren bir X V M paneli kullanıyorum. Ee, önceden yukarıda kazanma oranı da vardı bu X V M, e, paketinde. E, X V M'in kendisi bu, e, anlık maç kazanma oranlarını kaldırdığı için artık hiçbir modda bu kazanma oranı olmayacak arkadaşlar. Bununla ilgili bana çok soru gelmişti. Bu nedenle videonun içerisinde belirtmek istiyorum. Kazanma oranını kaldıran ben değilim ya da mod değil, moddaki herhangi bir problem değil arkadaşlar. Doğrudan X V M'in yapımcıları bunu değiştirmek için kapattılar. İlerleyen zamanlarda tekrardan gelecek. Evet, benim mod paketime geçecek olursak hemen yukarıda bir Sauron'un gözünü görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer komutanınızda altıncı his yeteneği yüzde yüz ise spotlandığınız zaman biliyorsunuz ki bir ampul göstergesi çıkıyor. Benim mod paketimde ise Sauron'un gözünü görüyoruz burada ve on saniye boyunca yukarıda, e, görünür bir şekilde kalıyor ve bu da size diyor ki spotlasın bebeğim, hemen kendini korumaya al. Sol üst köşeye doğru bakacak olursak attığımız hasara ve aldığımız kile yönelik bir hesap yapan anlık V N sekiz panelini göreceksiniz. Bu tabii ki de maç sonunda gördüğünüz gerçek V N sekizinizden birazcık farklı olacak. Çünkü maç sonunda tüm değerler işin içerisine katılıyorken maçın içerisine yalnızca hasarlarınız ve killeriniz işin içine katılıyor. Onun hemen yanına bakacak olursak X V M'in, e, hasar panelini görüyor olacaksınız. Burada ufak sadeleştirilmiş bir şekilde attığımız hasarları, kime ne kadar hasar attık ve hangi türde hasar attık şeklinde yukarıdan aşağıya doğru listeleyen ufak bir liste. Bunun dışında, e, düşman tanklarının hemen listesinin yanına bakacak olursanız düşman tanklarının yanında sarı ve gri ampullerin olduğunu göreceksiniz. Bu ampuller hangi düşman tankı spotta, hangi tankı spotta değil ve hangisi hiç spotlanmamış bunu anlatıyor size. Gri ampul düşman daha önce spotlanmış fakat şu anda spotta değil. Sarı ampul ise şu anda hali hazırda düşman spotta demek. Eğer hiç ampul yoksa dikkatli olmak lazım. Düşman tankı henüz spotlanmamış anlamına geliyor arkadaşlar. Bunun dışında benim mod paketimin içerisinde doğrudan yükler yüklemez çarpı yirmi beş kadar e, zoomla birlikte gelir ve geriye doğru da yaklaşık iki yüz metre ya da üç yüz metre olması lazım. Tam emin değilim. Geriye doğru uzaklaşabileceğiniz zoom out e, mevcuttur arkadaşlar. Zoom in oyunun kendi içerisindeki özellik olarak da var. Fakat zoom out yapabilmek için maalesef mod yüklemek gerekiyor. Şu anda oyuna entegre olmadı maalesef bu zoom out özelliği. Onun dışında haritadaki çizgiler için ne yapmamız gerekiyor? Normalde bu, bu soru bana çok geliyor. Haritadaki çizgiler bende yok, işte tankların isimleri gözükmüyor şeklinde. Bunlar oyunun özelliği arkadaşlar. Benim modum haritaya karışmaz kesinlikle. Haritanın ayarlarını açmanız gerekiyor. Bunun için de oyun ayarlarına girdikten sonra genel ayarlarda sağ alt köşede haritadaki menzil göstergelerini göster seçeneklerinin hepsini seçmeniz ve genişletilmiş mini harita özelliklerini etkinleştir seçeneğini de her zamana getirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde haritanızda ne spottan düşen tankların isimlerini ne de e, spot çemberlerini görebilirsiniz. Yalnızca böyle eski usul bir harita görüyor olacaksınız. Bu nedenle bu ayarları yapmanız önemli arkadaşlar. Bu ayarlar herkesin kendi ayarlarıdır. Kendiniz ayarlamanız gerekecek. Bunun dışında savaş bildirimleri ve kütük kısmına girerseniz eğer düşman tanklarından yediğiniz hasarları sol alt köşede listeleme şeklinde bir özellik var oyunun içerisinde. Hem attığınız hasarları, yaptığınız spotları, her şeyi aslında gösterebiliyor. Fakat benim modumu kurduğumuzda zaten attığımız hasarları sol üst köşede görebildiğimiz için attığımız hasarları göstermek yerine sol alt köşede daha önceden kullandığımız hasar alma paneli oyuna eklendiği için bu ayarları sadece hasar alma şeklinde modifiye etmemiz gerekiyor. Bunun için de savaş bildirimlerinden kütük bildirimlerine giriyorsunuz. Buradan detaylı hasarları her zaman göster, olay türünü, alınan hasar ve olayların konumunda tüm olaylar aşağıda şeklinde işaretlediğiniz zaman yediğiniz hasarlar sol alt köşede şurada tankın spot bildiriminin altına doğru işaretleniyor, listeleniyor olacak arkadaşlar. Bunun dışında da klavyenizin solda alt tuşuna bastığınızda, boşluğun yanındaki alt tuşuna bastığınızda kendi takım arkadaşlarının ve düşman e, tanklarının can puanlarını görebilirsiniz. Bu can puanlarını görerek de düşmanın üzerine basıp basmama kararınızı verebilmeniz için güzel bir özellik. X V M'in kendi özelliğidir. Bütün X V M kullanan arkadaşlar da bu özellik yer alacaktır arkadaşlar. Şimdi geçelim garajın içerisindeki özelliklere. Evet, garaj ekranına baktığımız zaman hemen yukarıda sol üst köşede benim e, logomu görüyor olacaksınız. Bu aynı zamanda bir mod paketi butonu arkadaşlar. Üzerine geldiğiniz zaman mod paketinizin hangi sürümünü kullandığınızı gösteren, sizi sol tıkladığınızda Patlıcanlı Sohbet kanalına bağlayan, sağ tıkladığınızda ve orta tekere tıkladığınızda benim YouTube ve Twitch kanallarıma gönderen bir mod paketi arkadaşlar. Onun dışında sağ üst köşede tarih ve saati göreceksiniz ve benim mod paketimin ismini göreceksiniz. Onun dışında da sağ alt köşede Yasenkrasen'in istatistik penceresini göreceksiniz arkadaşlar. Oynadığınız maçlarda ne kadar para kazandınız, ne kadar V N sekiz kazandınız, işte tamamen sizin e, istatistiklerinizi, maç performansı istatistiklerinizi gösteren güzel bir e, panel. Hem e, tek tek genel olarak her şeyi görebilirken hem de sadece tank bazlı hangi tankla ne kadar oynadığınızda görebileceğiniz güzel bir eklenti. Onun dışında sol üst köşede mürettebatı otomatik olarak taşı düğmesi aktif olacaktır. Bu da sizi e, aynı mürettebatları birden çok tanklarda kullanıyorsanız, özellikle premium tanklarla ve normal tanklar arasında geçiş yaptırıyorsanız bu buton sizin işinize çok yarayacaktır. Hemen e, otomatik olarak mürettebatları, mesela Obje yüz kırk mürettebatlarını e, doğrudan Obje dokuz yüz yedinin içerisine bu sayede götürebiliyoruz. Böylece e, tek tek o mürettebatları aktarmakla uğraşmak zorunda kalmıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında teleskop dürbün ve e, kamuflaj ağlarında eğer boş slotlarınız varsa otomatik olarak seçtiğiniz tanka taşıyan da ekstra bir eklenti mevcut. Bu da sizi e, yoruculuktan, amelelikten kurtarıyor arkadaşlar. Aynı zamanda da eğer herhangi bir tankınıza azık vesaire yüklediğiniz zaman doğrudan otomatik kredi e, değerleri açılıyor. Bu da sizin yanlışlıkla altın harcamanızı engellemek amaçlı e, modun içerisine eklenmiş güzel bir eklenti. Mod bu kadar arkadaşlar. Gelin şimdi bu modu nasıl kuracağız? Kurduktan sonra çeşitli ufak tefek ayarları nasıl yapacağız? Beğenmezsek de nasıl kaldıracağız? Buna bakalım. Evet arkadaşlar, gelelim modun kurulmasına. E, aşağıda videonun açıklama linkinde koyduğum e, linkten indireceğiniz mod paketini hemen buradan açıyorsunuz. Karşınıza e, MrBotosh dokuz nokta on dokuz modlar versiyon bir şeklinde bir zip dosyası gelecek ve içerisinde hem mods hem de resmods klasörünün olduğu bir e, pencere açılacak. Oyunun yüklü olduğu klasöre gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu genelde C Games World of Tanks olarak yüklüdür. Kendi mods ve resmods klasörünüzü e, seçerek bu iki klasörü silmeniz gerekiyor. Eğer bu iki klasörü silmezseniz bu iki klasör içerisinde yer alan eski modlarla çakışma yapıp hala hazırda kullanmakta olduğunuz oyunda sıkıntılar doğurabilir. Bu nedenle bu iki klasörü siliyoruz. Ardından da zip dosyasının içerisindeki iki tane klasörü buraya sürükle bırak yöntemiyle bırakıyoruz ve karşımıza herhangi bir soru gelirse de bunlara evet e, seçeneğini seçiyoruz. Bunu yaptıktan sonra modlarımız yüklendi. Geriye sadece e, mod X V M e, internet sitesine girip modu aktive etmek e, kalıyor. Mod X V M internet sitesine girdiğiniz zaman size şöyle bir ekran karşılıyor olacak. Hemen yukarıda Sign In butonu var. Sign In butonuna bastıktan sonra hangi serverda oyunu oynuyorsanız o server'ı seçeceksiniz.
Ee, eğer daha önceden giriş yaptıysanız bu siteye sizi doğrudan, e, kendi kullanıcı bilgilerinizin, e, ayarlarının olduğu yere yönlendirecektir. Buradaki ayarlar kısmına girdiğinizde çeşitli ayarlarınızı yapabilirsiniz. İşte oyuncuların istatistiklerini görmek ya da işte V N sekizleri iki haneli ya da dört haneli görmek gibi ya da ben V N sekiz görmek istemiyorum, Wargaming'in ratingini görmek istiyorum diyorsanız da buradan bu ayarları yapabileceğiniz, aynı zamanda da, e, X V M'de gözükecek olan bayrağınızı da seçebileceğiniz bir ayar, e, bölümü bulunmakta. Buradan ayarlarınızı yaptıktan sonra Activate Service ve Update İstatistik tuşlarına basmanız gerekiyor. Bu ayarları yaptıktan sonra modu güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. on dört günde bir tekrardan Mod X V M internet sitesine girip bu aktive etme işlemini tekrar etmeniz gerekiyor. Dilerim, diyelim ki, e, modu beğenmediniz. Modu silmek için ne yapmanız gerekiyor? Yine oyununuzun yüklü olduğu klasöre giriyorsunuz. E, World of Tanks C Games, World of Tanks şeklinde olması gerekiyor. E, Mods klasörünüzün içine giriyorsunuz ve içerisindeki tüm klasörleri siliyorsunuz arkadaşlar. İçerisindeki klasörü sildikten sonra bu, buraya boş bir sıfır nokta dokuz nokta on dokuz nokta sıfır klasörü oluşturuyorsunuz. Aynı işlemi Resmod klasörünün içerisinde de yapmanız gerekiyor. Tüm klasörleri siliyorsunuz içerisindeki ve yeni bir içi boş sıfır nokta dokuz nokta on dokuz nokta sıfır isimli klasör oluşturduktan sonra modu bilgisayarınızdan kaldırmış olacaksınız. Evet, e, diyelim ki mod paketimde çeşitli ufak tefek değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Bununla ilgili bilgileri benim World of Tanks'in forum sayfasında mod kısımlarında bulabilirsiniz. Bununla ilgili ayarları burada sık sorulan sorular şeklinde bir, e, bölüm ayarladım. Burada işte anlık V N sekiz modunu kaldırmak, işte cache dosyalarını temizlemek, işte zoom in, zoom out şeklinde kendi kafanıza göre ayarları nasıl yapacağınız, işte ampuller çıkmıyorsa neler, işte altıncı his simgesini nasıl değiştiririm, teleskop dürbünün işte kamuflaj ağının otomatik taşınması gibi, e, bana en çok sorulan soruların, e, nasıl yapılacağı da forumdaki bu kısımda yer almakta. Buradan, e, kendi modifiyelerinizi yapabilirsiniz. Evet, e, bana oldukça fayda sağlayan modları ben her, e, güncellemede oldukça sadeleştirmeye çalışıyorum. Herhangi bir problem yaşarsanız dediğim gibi forum sayfası üzerinden bana bildirirseniz problemlerinizi, e, çözmeye yardımcı olmaya çalışırım. Bunun dışında herhangi bir güncelleme vesaire olduğu zaman da yine, e, World of Tanks'in forum sayfasındaki modlar kısmından da kendi duyurumu yapıyorum. İşte modlar, e, biliyorsunuz ki arada bir güncellenmek durumunda kalabiliyor. Oyuna çeşitli eklenen özellikler, güncellemeler vesaire. Ben de bu güncellemeleri buradan paylaşıyorum. Bu nedenle ara ara buraya girip buraları takip etmeniz önemli. Burada zaten mod paketinin güncelliği ile ilgili bilgiler yazıyor. Buradan hangi sürüme geçtiğini, benim hangi sürümü kullandığımı görebilirsiniz. Evet, video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.